Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime Bitlo ana sponsorluğunda devam ediyorum. Bitcoin alım satımı yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olması durumunda mail adresimden Bitcoin ile ilgili analizlerimden yararlanabilirsiniz. Dolar T L grafiğimizle başlayalım. Haftanın ilk günü e, dolar kuru tekrar rekor kırmış durumda. E, bu aralar her yeni güne rekor tazeleyerek yoluna devam ediyor. Cuma günü en son e, yedi elli dokuzu gördü ve tüm zamanların rekorunu kırdı. Bugün de aynı şekilde. E, bu rekorların devamı gelecek arkadaşlar. Durumlar bunu gösteriyor. Özellikle e, Doğu Akdeniz'de olan gerginlik ve e, genel olarak Türk lirası üzerindeki baskılar e, doların kısa bir süre sonra e, sekiz seviyelerine yakın seyredeceğini e, söyleyebilirim sizlere. Çünkü hiçbir olumlu beklenti yok piyasada. E, zaten paramız e, Türk lirası kırılgan ve e, değeri düşük arkadaşlar. Bunun üstüne dünyanın e, parasını bastı Merkez Bankası biliyorsunuz ve hala e, bu basılan paranın değerinin e, düşmesini engelleyecek adımlar atamıyorlar maalesef. Yani e, faiz artışını yapmak zorundalar ama yapmıyorlar. E, bizi fakirleştirmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Yani kendilerinin tuzu e, kuru bu arada. E, tek başına faiz arttırışı yapmak tabii ki e, çare değil ama yangına bir süre ara verirseniz eğer bu sırada farklı yollarda e, geliştirebilirsiniz. Dolar kuru e, yedi elli seviyesi üstünde kaldıkça yeni rekorlar gelecektir arkadaşlar. E, nereden almak gerekir diye soranlar için ise e, iki seçenek var. Birincisi yedi elli dokuz seviyesi üzerinde kalıcı kapanış yaparsa e, özellikle yedi altmış iki yedi altmış bir seviyelerinde e, bu gibi seviyelerden alınır, alınır arkadaşlar. İlk kademe e, çünkü alıcılar kuvvetli gelecektir. Özellikle yedi altmış seviyesinin üzerinde kalması durumunda. Ama unutmamak lazım ki bu seviyeler rekor seviyeler olduğu için aşağı sarkma ihtimali de çok kuvvetli. O yüzden diğer kademe alışınızda yedi elli seviyelerine e, saklayabilirsiniz. Diğer seçenek ise kanalın alt seviyesini beklemek isteyen biraz daha risk sevmeyen yatırımcı için, yani yedi elli kanalına değdiği an almak ilk kademeyi, e, daha sonra arkadaşlar aşağıda yedi otuz, yedi otuz beş, e, ikinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Şu anki beklentim genel e, olarak kısa vadeli yukarı trend devam ediyor arkadaşlar. Destekler ne yöne kırıldıkça alımlara devam edeceğiz. E, diğer tarafta dolar endeksi doksan üç bin seviyelerinde seyrediyor. Kendini toparlamaya çalışıyor. Endeks yukarı çık çıktı, çıktıkça da dolarda da yeni ataklar e, gelecektir karşımıza. Dolar kurunda göreceğiz zaten. C D S tarafında ise e, Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginlikler ve olumsuz ekonomi e, sürerken beş yüz altı baz puan olarak e, seyrine devam ediyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz Perşembe günü gerçekleştirilecek e, Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı öncesi faizlere yönelik beklentiler gelmeye başladı.
E, Merkez Bankası'nın politika faizini değiştirmesi e, beklenilmiyor arkadaşlar. yüzde on bir nokta yirmi beş seviyesindeki e, geç likidite penceresini değiştirip yüzde on ikilere kadar çıkartmasını bekliyoruz açıkçası. Hani bu şekilde e, kendisine özellikle ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinde hani yeni bir alan yaratmayı hedeflesi, hedeflemesi e, bekleniyor arkadaşlar piyasa tarafında. Goldman Sachs e, bu konuyla alakalı merkez e, faiz koridorunun üst sınırını, üst sınırını yükseltebilir dedi. Faiz değiştirmeyeceğini söyledi. E, Merkez Bankası da Eylül ayı beklenti anketine göre dolar T L yıl sonu beklentisini açıkladı. E, yedi elli dokuz doksan seviyesinde olacak dedi. Şaka gibi ama gerçek. Yani e, aslında olay şu ki merkezin de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten rezervler yok denecek kadar az. Turizm gelirleri ne kadar desteklese de ülkeye para girişi çok sınırlı. Bunun üstüne ithal etmeye devam ediyoruz hala. Yani bir yandan da faiz artışı istemeyen bir iktidar var. Yani merkezin silahı e, yok gibi bir şey. Yani en fazla burada e, dediğim gibi paranın fonlama maliyetini artırarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama o da bir yere kadar, yani kaçınılmaz sona adım adım her gün ilerliyoruz zaten ekranda da gördüğünüz gibi. E, ülke olarak, halk olarak fakirleşmeye devam ediyoruz bu sırada. Hani bundan bir çıkış yolu maalesef yok arkadaşlar. Yani böyle devam edecek. Ben size söyleyeyim, hani şu olursa böyle olursa falan. Yok, yani bu şekilde devam edeceğiz. Bunların herhangi bir çıkış yolu yok. Ee, o yüzden yani ne zamanki üretime dayalı bir ekonomi olur, o da yani o zaman dolar düşer. Fakat hani o da maalesef şu an e, başlasak bile uzun yıllar sonra ki başlamış bile değiliz. Anlayacağınız halimiz duman. Yani size düşen paranızı korumak, artık e, parayı dolara yatırarak da e, koruyamıyorsunuz maalesef. Çünkü piyasadaki fiyatlar ve pahalılık dolardan inanın daha hızlı yükseliyor. O yüzden dolar bile e, enflasyona karşı paranızı şu an korumuyor arkadaşlar. E, Goldman Sachs'tan bir gelişme yaşandı. Goldman Sachs Türkiye ekonomisinin bu yıl yüzde üç nokta beş daralmasını bekliyor. Kurumun önceki tahmini ise eksi yüzde beşti arkadaşlar. Ee, diğer önemli konu kredi derecelendirme kuruluşu Fitch Ratings arkadaşlar yarın Türkiye hakkında bir webinar düzenleyecek. Türkiye'nin kırılganlıkları, işte rezervleri, faiz oranları, işte turizm vesaire, bunları değerlendirecekler arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Ee, gün içerisinde ise e, saat beş, beş buçukta arkadaşlar yurt içinde gelecek olan merkezi hükümet buru, e, borç stok verisi gelecek arkadaşlar. Bununla birlikte yine Amerika tarafında Türkiye saatiyle saat beşte on yedi sıfır sıfırda e, F E D Başkanı Powell'ın konuşması bekleniyor arkadaşlar. E, bu konuşma ile birlikte küresel bazda hareketlilik bir miktar artacaktır. Biraz da e, ons grafiğine bakalım arkadaşlar buradan.
Ons altın tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dolar üzerinde bir e, devam ettiğini görüyoruz seviyelerimizin. Fakat bin dokuz yüz kırk bir seviyesi bizim için önemli bir seviyeydi. Özellikle bin dokuz yüz kırk bir seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıda bin dokuz yüz yetmiş altı ve onun üzerinde de iki bin dolar seviyelerini tekrar görme ihtimalimiz vardı. Fakat şu an bin dokuz yüz kırk bir seviyesinin biraz daha aşağısına e, sarkmış durumda. Kısa vadeli e, yükseliş trendimiz bin dokuz yüz yirmi seviyesi üzerinde olduğu sürece hala devam ediyor. Fakat bin dokuz yüz yirmi seviyesinin altına sarkarsa eğer e, aşağı doğru kısa vadeli düşüş trendine geçti diyebiliriz. Özellikle alım yapmak isteyen arkadaşlar e, bin dokuz yüz yirmi seviyelerine geldiği zaman buralarda bir alış yaparsa e, daha, daha sağlıklı olur. Aşağısı bin dokuz yüz yirminin aşağısına da stop loss koyabilirsiniz. Özellikle forex piyasalarında işlem yapanlar için. E, tekrar burada e, kar seviyelerinizde arkadaşlar e, take profitlerinizi işte bin dokuz yüz kırk bir seviyesine koyabilirsiniz. Fakat tekrar bin dokuz yüz kırk bir seviyesinin üzerinde e, çıkması durumunda özellikle kırk beş kırk elli seviyeleri üzerinde tekrar ikinci seviye e, alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şu an alım yapmak için bin dokuz yüz yirmi seviyesini bekleyebilirsiniz ya da tekrar bin dokuz yüz kırk bir seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yapmasını e, bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ons altındaki dediğim gibi genel görünüm e, bin dokuz yüz yirmi seviyesi üzerinde kaldığımız sürece e, yukarı yönlü kısa vadeli yükseliş trendi devam edecektir. Dünya üzerindeki e, gelişmeleri değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar ons altın fiyatlarının lehine sonuçlar olduğunu görebiliriz. Yani genel olarak e, anlık yaşanan gelişmeler ons altın tarafında baz etki yaratmaya devam ediyor sadece düşüş için. E, dolar endeksinin de yukarı tırmanması ons altın fiyatlarını baskılamaya devam ediyor ama çıkışına engel olamıyor arkadaşlar. Dolar tarafı da zaten sağlıklı değil aslında çok. E, rezerv para olduğu için özellikle direnmeye devam ediyor dolar endeksi de. Dünyadaki e, vaka sayıları olsun, bu A B D-Çin gerilimi, e, Avrupa Birliği İngiltere arasındaki Brexit davası arkadaşlar derken ons altın fiyatları desteklenmeye devam ediyor. Yani genel olarak e, ons altın fiyatları e, yukarı gidişatını korumaya devam edecektir. Alım yapmaktan korkmayın, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum tabii ki de. E, yani dediğim gibi burada bin dokuz yüz kırk bir doların altına sarkarsa da panik yapmanıza gerek yok. altı hafta gibi e, kısa bir süre e, kaldı biliyorsunuz Amerika'daki başkanlık seçimlerine ve e, jeopolitik gerilimler var İran'la alakalı arkadaşlar. Ons altına e, destek olması bekleniyor. E, F E D Başkanı'nın konuşmasını takip etmekte fayda var bugün. E, dediğim gibi saat beşte bir konuşması olacak. Konuşmasında teşvik paketlerine değinmesini bekliyorum açıkçası. Piyasayı canlandırmak adına e, daha çok para isteyecektir. Zaten faizlerin uzun bir süre sıfıra yakın kalacağını e, daha önce söylemişlerdi. Bir diğer taraftan A B D-İran arasında da sular bir türlü durulmuyor. A B D ile İran arasında önümüzdeki günlerde sorunlar daha da derinleşecektir büyük ihtimal.
E, A B D İran'a yönelik Birleşmiş e, Milletler'in yaptırımlarını e, yeniden yürürlüğe soktu. E, arkadaşlar İran'da A B D'nin zorbalıkla muamele etmesi durumunda kendilerinden kesin cevap alacaklarını söyledi. TikTok tarafından e, güncel gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Oracle ve Walmart arkadaşlar sosyal medyayı ellerinde tutmak için e, TikTok'a yatırım yapmaya devam ediyor. Trump ise Oracle'nin TikTok'u satın almasını onaylayacağını zaten söyledi. E, TikTok'un kapanması yasağı vardı biliyorsunuz. Satın alma sürecinin devam etmesi için bir hafta kadar ertelediler bu e, yasağı. TikTok ise hala isyanlarda arkadaşlar. TikTok Trump yönetiminin A B D yasağını engellemek için dava açmış durumda ama e, davanın bir sonuç çıkmaz büyük ihtimal. E, Trump seçimlerden önce TikTok'u dize getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğer taraftan da e, Çin'i tehdit etmeye devam ediyor. Bunları yapmaya devam ediyor. Sürdürüyor Çin'i tehdit etmeye. Yani bunlar bu şekilde e, birbirlerini yiye dursun. Önemli olan ons altının yukarı desteklenmesi. Diğer taraftan dünyada bol para dolaşmaya devam ediyor. Hem A B D tarafında hem Euro tarafında arkadaşlar. En son Avrupa Merkez Bankası e, aşırı ucuz likidite enjeksiyonlarının Euro bölgesinde üç trilyon euroyu aşan fazla likiditeyi gö- görebileceğini tahmin ediyor demişler arkadaşlar. Yani orada da e, Euro bölgesine inanılmaz bir e, nakit dolaşıyor arkadaşlar. A B D için ise Atlanta Fed Başkanı Bostic A B D ekonomisinin yavaşladığını ve ek mali desteğe ihtiyaç duyduğunu söyledi. Öbür yandan e, geçen hafta biliyorsunuz A B D'de Michigan Üniversitesi'ne Üniversitesince ölçülen tüketici güven endeksi vardı. Eylül'de geçen aya kıyasla dört nokta sekiz puan artarak yetmiş sekiz nokta dokuza çıktı ve altı ayın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda arkadaşlar. E, ne kadar doğru tabi tartışılır. Diğer tarafta e, her geçen gün biliyorsunuz her gün aşı haberleri çıktı e, diye haberler söylenmeye e, devam ediliyor arkadaşlar bu şekilde. Bunlar bir yana dursun, virüsün yayılma hızı ve öldürücü olma gücü hala devam ediyor arkadaşlar ve şöyle bir gerçek var. Dünya genelinde yeni tip koronavirüs vaka sayısı bugün itibariyle otuz bir milyonu geçti. Ee, diğer taraftan yine Amerika'da cari işlemler açığı ikinci çeyrekte e, önceki seviyesi yüz on bir nokta beş milyar dolardan yüz yetmiş nokta beş milyar dolara kadar yükselmiş durumda. Dediğim gibi gram e, ons altında da bu şekilde yukarı beklentimiz devam ediyor bin dokuz yüz yirmi seviyesinin üzerinde kaldıkça. Gelen veriler de zaten onsu e, destekliyor arkadaşlar. Biraz da grama bakalım. Arkadaşlar e, gram altında da tarafında ise yükseliş kaldığı yerden devam ediyor aslında. E, uzun bir süredir yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başaramıyor arkadaşlar. Son iki aydır hep e, aynı yerde dolaşıp duruyor. Fakat e, geçen haftadan itibaren ataklar gelmeye başladı. Özellikle dört yüz yetmiş seviyesi üzerinde kalması e, yukarı yönlü hareketin devamını sağlaması için önemli olacaktır diyelim. Fakat yukarıda ara direnç var arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz seviyesi karşımıza çıkıyor.
E, bunu kırması bütün işi çözer ama alıcılar o kadar güçlü mü? Şu an gramı destekleyen e, bacaklardan biri de arkadaşlar dolar. Yani alıcılar şu an çok da güçlü gözükmüyor açıkçası dört yüz yetmiş sekiz seviyesini e, kıracak kadar. E, ons altında şu an bir geri çekilmeden dolayı e, gramda da e, geri çekilmeler devam ediyor arkadaşlar. Ons tarafında şu an bir destek gelmedi. Eğer bu taraflardan tekrar bir destek gelirse e, ve dört yüz yetmiş sekiz seviyesini geçersek arkadaşlar yukarıda dört yüz seksen yedi seviyelerine e, bir anda çıkmış oluruz. Çok bekletmez yani geçenki gibi. E, bugün dediğim gibi Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Bir oynaklık yaratacaktır bu piyasalarda. Ons piyasasında arkadaşlar gramı da etkileyecektir. Almak isteyenler nerelerden alım, e, alalım diye soruyorlar özellikle. Burada garantici olmak isteyenler dört yüz yetmiş sekiz seviyesini beklesinler ya da aşağıda dört yüz yetmiş seviyesinde birinci kademe alışlarınızı e, hazır edebilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. dört yüz yetmiş altına kırarsa en yakın destekten ikinci alım e, gelecek ki artık zaten dört yüz elli seviyeleri arkadaşlar biraz daha hayal olmuş gibi gözüküyor. Yani gelmeyecek diye bir şey yok fakat e, çok zor bir ihtimal arkadaşlar. E, kar satışları yapmayın arkadaşlar. Hani beş yüz hedefe en azından gelinceye kadar yapmayın. E, benim düşüncem ki beş yüzde bile e, satılmaz aslında. Yani illaki satmak isterseniz bu seviyeleri değerlendirebilirsiniz ama genel beklentim gram altında da yukarı yönlü e, hareketini sürdüreceği arkadaşlar. Onun dışında e, biraz da gümüşe bakalım. Gümüşte durumlar nasıldı? Gümüşte de biraz geri çekilme vardı arkadaşlar. Özellikle e, altı elli seviyesinin aşağısına düşmüştü gümüşte. Evet. Arkadaşlar gümüşte e, şu an altı elli seviyesinin aşağısında seyrediyor. altı kırk altı, altı elli seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarıda tekrar altı doksan beş yedi seviyelerine gitme potansiyelimiz var. Fakat dediğim gibi e, yani e, gümüş daha çok kazandırıyor. Gram altına göre de olsun, ons altına göre de olsun. Fakat e, biraz da onsun desteklemesi lazım arkadaşlar. Özellikle gümüşü. Burada dediğim gibi bakın aşağıda ara desteğimiz e, altı yirmi iki, altı elli seviyesinin aşağısında kaldığımız sürece altı yirmi ikiye kadar sarkma e, potansiyeli mevcut. altı yirmi ikinin aşağısında zaten e, altı seviyesi bulunuyor. Almak için e, çok da acele etmeyin. altı elli seviyesinin üzerinde kırmasını bekleyin. Burada bir kalıcılık sağlamasını bekleyin. Çünkü burada kalıcılık sağlaması durumunda ki zaten ons altında o zamana kadar e, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış seviyelerine en azından geçmiş olacaktır yukarıya doğru. E, o yüzden altı doksan beşleri görebilirsiniz burada kalıcı olması durumunda. Fakat burada alıcılar çok güçsüz arkadaşlar. Yani çok hacimsiz görüyorsunuz zaten burada kırmızılardan da. Ee, o yüzden biraz daha burada beklemekte fayda var alım için. Zaten altı elli seviyesinin aşağısında herhangi bir alım yapmayın. altı seviyesine doğru yakın seviyelerden alış yapın arkadaşlar ilk hedefinizde. Ee, burada arkadaşlar analizlerimizi bitirelim. Biraz da Bitcoin'e bakalım, ondan sonra bitirelim. Biraz videomuz uzadı ama Bitcoin'de çok soruyorlar arkadaşlar.
Bitcoin'de de e, işler zaten e, hacimli arkadaşlar. Yani e, vergi olmadığı için Bitcoin'de çok kısa vadeli e, nokta atışı koyup çıkıyoruz arkadaşlar. Burada desteklerimiz ara ara belirlemeye başladık arkadaşlar. E, biliyorsunuz on bin beş yüz seksen sekiz seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece şu an e, yüz on bir bin yirmi yedi seviyesi üzeri arasında gidip gelmeye devam edeceğiz. E, alım için tekrar dediğim gibi bu seviyeler, şu iki bant arasında al, alıp alıp satmaya devam edebilirsiniz. Yani destekler ne tarafa doğru kırılırsa o tarafa doğru alış yapacaksınız. Şu seviyelere doğru gelince biraz bekleyin. Direkt alım yapmayın arkadaşlar Bitcoin'de. Bitcoin düştükçe düşen bir şey. O yüzden biraz daha burayı kırabilecek mi ona bakın. Eğer burayı kıramazsa tekrar burada birinci kademe alışlarınızı e, yapabilirsiniz Bitcoin'de. Zaten buralara doğru kırarsa aşağısı gelecektir büyük ihtimal dokuz bin dolarlara doğru. Tekrar burada ikinci e, alışlarınızı ya da e, ilk kademe alışlarınızı buralardan yapabilirsiniz. E, Bitcoin para kazanma olarak daha kolay arkadaşlar. Çünkü dalgalanma olarak daha çok kazandırıyor yatırımcısına. E, bu şekilde videolarımızı bitirelim. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.